Merhabalar gelin hanım, merhabalar damat bey.
Merhabalar.
Merhaba.
Bizimle çalışmak nasıl bir duyguydu? Ya sağlam prodüksiyonla çalışmak sizce nasıl bir farkındalığımız var? Yani birçok akrabanızın gelin damat dış mekan fotoğraf çekimlerine gitmişsinizdir, görmüşsünüzdür. Yani bizim onlardan farkımız ne? Kısa ve öz.
Önce hangimiz cevap verelim?
Gelin hanım, sizden başlayalım.
<chuckles> Eee, şöyle söyleyeyim, daha eğlenceli. Eee, ya en azından kafa yapıları daha uyuşuyor. Hani, eee, yabancı bir kişinin karşısında gülmek hiçbir zaman kolay değildir. Eee, ama sizde bu, yani sizde o sıcakkanlılığı gördüğümüz için sizin enerjiniz bize de yansıyor.
Evet. Ya biz de şu, tabii ki, tabii ki biz de şunu biliyoruz. Hani şimdi çiftlerimiz geldiği zaman hayatında hiç görmediği bir insana ne kadar gülümseyebilir ki? Biz ne yapıyoruz <laughs> genelde? Iı yaparız böyle. Güldürmeye çalışırız. Yani çiftlerimizi çekim öncesi iki defa mutlaka ofisimize davet ederiz. Kahve içeriz, konuşuruz, sohbet ederiz. Arada bir ararız, gelemiyorlarsa ararız mutlaka. Hani her şey yolunda mı? Kuaförü bahane ederiz.
Evet.
Kuaförümüz tamam mı diye. Hani nedir o kaynaşma şeyidir yani aş- aşamalarıdır. Çekime çıktığımız zaman da ilk yarım saat zaten hani lay lay lom geçer. O niye? Alıştırırız yani çiftlerimizi fotoğraf çekimine. Ondan sonra zaten istediğimiz fotoğrafları elde ettiğimiz zaman çift ofise geldiği zaman fotoğrafları görecektir. Damat Bey, siz neler söylemek istersiniz bizimle ilgili?
Sağlam prodüksiyona çok teşekkür ederiz. Gerçekten e, enerjik yapıları var ve o enerjilerini bize de yansıtıyorlar. Hani e, bize karşı hani çok samimiler ve e, biz de bu hani fotoğraflarda daha bir hani motive oluyoruz. Daha bir iyi duruyor.
Peki biz teşekkür ediyoruz size.
E,
Bir ömür boyu mutluluklar.
Teşe- biz teşekkür
Çekim
teşekkür ediyoruz.
ederiz.
çekim bitmedi, devam.